Merhabalar, EbuSports ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray'ın transfer gündemiyle devam edeceğiz. Hareketlilik sürüyor. Özellikle sağ bek için yeni isim var gündemde. Dedic'i konuşacağız. Detayları vereceğim. E, transferdeki son durumu sizlerle konuşacağım ama öncesinde çok küçük bir şey isteyeceğim. üç saniyenizi alacak. Hemen alttan abone olup like atarak bana destek olursanız gerçekten sevinirim. Geçelim haberin detaylarına. Amar Dedic yirmi bir yaşında, Bosna Hersekli oyuncu, Salzburg forması giyiyor. Geçen sezon yirmi sekiz ilk on bir olmak üzere otuz bir maça çıktı ve beş gol dört asisti katkı sağladı. dokuz gole direkt katkısı var. Buradan da anlayacağınız kadarıyla hücumcu bir bek oyuncusu ki diğer gündemdeki konuşulan isimlere göre savunma yönü bir tık daha zayıf olabilir. Tek hamlede güçlü ama savunma yönü diğer konuşulan isimlere göre bir tık daha düşük olabilir. Fakat gerçekten ofans yönü çok iyi. Çizgiye inip çizgiden oyun kurabilen, pas oyununda etkili, birebir driplingle topla çıkabilen bir oyuncu. Yani hücum yönü gerçekten etkili. Orta kalitesi yüksek. Çizgiye inebiliyor. İçeri kat edip şut atabiliyor. Yani özellikle ofansif oynayan takımlar için gerçekten kilit çözebilecek, kenardan iyi hücuma destek olabilecek güzel bir bek oyuncusu. Fakat bu transferde konuşulan rakamlar gerçekten e, çok e, komik. Niye komik? yedi milyon euroluk bir teklif var ve reddedildi. Şöyle yedi milyon euroluk teklifin üstüne ben de bir çarpı atıyorum. Bu fiyatlara alamazsın. Bu fiyatlara alınırsa ben o alan yöneticinin gidip elini öperim. Çok ciddi söylüyorum. Büyük bir başarı olur ve Galatasaray'a çok faydalı bir hareket yapmış olur. Kim yaparsa gerçekten gider elini öperim. Oyuncu için Napoli masada arkadaşlar. Inter masada. İsim teyit edemedim ama Almanya'dan çok ciddi rakipler isteyen birkaç tane kulüp var. Masadalar. Böyle bir masada sen yedi milyona bu transferi bitiremezsin. Yani kesenin ağzını açmak gerekiyor. Minimum alabileceğin fiyat on bir, on iki, on üç ama o fiyatlara da iki üç bonus ekleyeceksin. Yani bonuslarla beraber on beş on altıyı gözden çıkarırsan bu fiyatlara olabilir bir transfer. Altına alabilirsen belki diğer takımların öncelikleri olur, masadan kalkarlar, sadece sen kalırsın, daha uygun olur. O zaman eyvallah ama gerçekten böyle on milyona falan alınırsa o yöneticileri ciddi ciddi tebrik edeceğim. Çok müthiş bir transfer olur. Bu fiyatlara böyle bir masadan bu oyuncuyu kaldırmak e, çok ciddi bir hamle olur. Oyuncu için e, söyleyeceğim bunlar. Ama oyun babında da gerçekten çok katkı verebilecek. Günümüz futbolunda biliyorsunuz özellikle böyle pas oyununa giren bekler e, çok değerlidir. Mesela Arnold e, ki son zamanlarda biraz merkeze çektiler falan, biraz oyuncunun performansını düştüler ama Kenardan müthiş oyun kuruyordu. Harika paslar dağıtıyordu. Harika asistler yapıyordu. Joshua Kimmich yine altı numaraya geçmeden önce bekten çok çok iyi oyun kuruyordu. Oynadığı futbol çok değerliydi. Günümüz futbolunda bu e, oyuna katkısı olan, takım oyununa, pas oyununa katkısı olan bekler gerçekten çok değerli ve Amar Dedic de bu profil bir oyuncu. yirmi bir yaşına üzerine koyabilir, ciddi sıçramalar yapabilir. İleride çok bambaşka bir e, seviye atlayabilir. Potansiyeli yüksek bir bek oyuncusu. Yani isim olarak yine Galatasaray kaliteli, yine doğru bir isimle e, temas kurmuş durumda. İlk teklif yedi milyon euro reddedildi ama e, bu yedi milyonlara falan zaten ben bu transferin biteceğine çok fazla olanak vermiyorum. Evet, haberimizin detayları bunlardı. Beni desteklemek için, haberlerimi kaçırmamak için abone olup like atarsanız sevinirim. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.